Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Eating Simulator oynuyoruz. Yani bu oyunda yine göbekli olacağız. Çok bir şey değişmeyecek yani. Oyunumuzun mantığı çok basit. Bire bastığımız zaman gördüğünüz gibi elimize bir patates kızartması geliyor ve her yediğimizde göbüşümüz birazcık daha büyüyor. Daha doğrusu kemiklerimiz büyüyor. <laughs> Kendimi böyle avutayım bari. Sonra göbeğimizi satıyoruz ve daha da büyük yemekler alıyoruz. Abi senin göbeğin benim tamamım zaten ya. Göbeğe bak. <laughs> Hemen şöyle mesela yemeğimizi değiştirelim. Artık kocaman bir elmalı turta yiyeceğiz de bu fazla büyük değil mi? Yani neyse yiyoruz, <laughs> sorun yok. Bu arada oyunun grubuna katıldığınız zaman bu peti veriyor size, cidden bayağı iyi özellikleri var. Bunu direkt oyunun başına takalım. Pet cidden bizim işimizi bayağı bir kolaylaştırdı. Gördüğünüz gibi 700 paramız oldu bile. 624 parasıyla limonlu cupcake alacağım. Kalan parayı da birazcık DNA almak istiyorum. DNA da büyük ihtimalle zaten çantamız gibi diyebiliriz. 286 kapasitelik çanta da bize yeterli herhalde şimdilik. Arkadaş bayağı bir göbeklenmeye başladım galiba. <laughs> Spor yapmam lazım. Kardeşim bak biz senin gibi değiliz. Yiyoruz ama göbek yok mu? Nasıl yapıyorsun ya? Arkadaş ben yiyorum 3 kilometre daha uzuyorum ya. <laughs> Bak bir yiyorum oh. <laughs> 3 kat daha büyüdüm. Sihir mi? Vay be. Keşke ben de senin gibi olabilsem. <laughs> Gördüğünüz gibi burada petlerimiz var. 2000 paraya bir tane yumurta açabiliyormuşuz. Hemen bir tanesini deneyelim bakalım. Güzel bir şey çıkıyor mu? Ve panda çıktı. Bu da benim gibi göbekli olacak galiba ya. Bu panda da bize gördüğünüz gibi 3 kat 3 kat özellik veriyormuş. Burada da 80 Robux'lu bir pet var. Bunu da bir açmak istiyorum. Bakalım güzel bir şey çıkıyor mu? Kaç katlı çıkıyor pek bir fikrim yok ama. Ve sanırsam en kötüsü çıktı buradaki. Ve özellikleri 15 katı 15 katmış. Bayağı bir iyi bizim işim bu. İşimiz bayağı bir kolaylaşacak artık. Gördüğünüz gibi tek bir tıklayışta sen fulleniyoruz artık. Bizim acilen bir çanta almamız lazım. Şöyle 79 binlik çantayı alalım. Gördüğünüz gibi artık kapasitemiz 142 bin. Şimdi tabii ki yemek almamız lazım. Arkadaş ben ne aldım ya? Pastırma aldım galiba. Bir şeyler aldım ama bu bizim için bayağı iyi şimdilik. Bu arada oyunda bir sürü ada var. Gördüğünüz gibi farklı farklı yerler var. Bunları gitmek için bizden ne istiyor bir bakmak istiyorum. Mesela lavaya gidebiliyor muyuz biz? Gördüğünüz gibi 150 bin yemek istiyormuş. O zaman ben birazcık kasayım. Acaba gidebildiğimiz en kötü yer neresi? Şu an ona bakıyorum ama sanırsam yağmur ormanları olması lazım. Hemen bir gidelim biz en iyisi oraya. Göz gibi 20 bin yemek istiyormuş ve burayı açabildik kolayca. Artık burada kastığımız zaman 5 kat daha fazla para gelecek bize. Ama benim çantam doldu arkadaş. Ben bir daha mı gideceğim oraya kadar ya? Bu arada oyunda gördüğünüz gibi tabii ki de rank sistemi var. Rebirth gibi de düşünebilirsiniz. Bu rebirthleri yaptığımız zaman daha hızlı kasılabiliyoruz. Sonra daha da fazla rebirth yapıp daha da daha da fazla kasılıp daha çok kasıldıktan sonra daha çok kasılabiliyoruz da. Aa, epik çıkarmış arkadaş ya. Ben de o şans olacak var ya. <laughs> Bu arada oyunda otoklik diye bir şey varmış ve bedava. Ben şu an bayağı bir şaşırdım. Tıkladığınız zaman kendi kendine kasıyor bu. Bu arada sağ taraftaki satış butonunun altında küçük olma diye bir şey var ve ne kadar yerseniz yiyin küçük oluyorsunuz. Bu sayede de çok fazla böyle ekranınız kapanmıyor. Ufak bir düzeltme yapayım. Otoklik muhabbeti bedava değilmiş. Gruba katılınca oluyormuş. O da bedava zaten, bir şey değişmiyor. <laughs> Hemen şöyle mor kedi DNA'sı almam istiyorum da bu nasıl bir şey arkadaş ya? Böyle çanta almak mı olur? Bu nasıl çanta? <laughs> Gördüğünüz gibi artık 19 milyon kapasitemiz var. Bir de domates aldık mı tamamdır, mis gibi. Şimdi birazcık pet açmak istiyorum. Açabildiğim en iyi peti bulup hemen bir geleyim ben. Çünkü gördüğünüz gibi bir sürü ada var. Hangisini açabiliyorum pek bir fikrim yok. Gördüğünüz gibi şu an çöle geldim. Buraya girebilmek için 4 milyon yemeğiniz olması lazımmış ve gidebildiğim en iyi yer burası. Şimdi buradaki pet fiyatlarına bir bakmak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi 10 milyonmuş. O zaman şöyle yapalım. Buradan bir tane pasta alalım. Artık çok daha hızlı kasacağız gördüğünüz gibi. Ve oradan şimdi bir sürü pet açalım. Bakalım en iyilerini çıkartabileceğiz mi? En iyi petin çıkma ihtimali %4'müş. Acaba otomatik açma bedava mıdır? Aa, bu da bedava. Arkadaş ne kadar güzel ya. Kaktüs çıktı. Sanırsam en kötüsüymüş bu. Aslan. Yine aslan. Arkadaş aslan yeter. Gelme. Yine kaktüs. Çok garip şeyler çıkıyor ya. Hiç görmediğim şeyler çıkıyor arkadaş. Çok şaşırıyorum bak. <laughs> Yine kaktüs. Yaşasın. <laughs> Yine. <laughs> Ya yeter artık. Aa, Legendary çıktı sonunda be. Arkadaş tavşan gibi bir şey bu sanırsam. Hemen şöyle bir özelliklerine baktığımız zaman 27 27 mi? Arkadaş ben buna 80 Robux verdim. 15 15 ya. Neyse sorun yok. Hemen o zaman yeni petlerimizi takalım. Artık gördüğünüz gibi tek bir tıklayışta 10 milyon envanterimiz doluyor. Cidden bayağı hızlandık şu an. Acaba rank atlasam mı pek bir fikrim yok açıkçası. Çünkü rank atlayınca pek de bir şey olmuyor. Sadece en baştan başlayıp daha fazla para kazanıyorsunuz. Onun yerine gidebildiğimiz en iyi yere kadar gitmeye çalışacağım ben. Hemen şöyle 4 milyarlık çantayı alalım. Bayağı hızlı hızlı gelişiyoruz açıkçası. Ben bunu beğendim ya. Böyle hızlı hızlı gelişmeyi çok seviyorum ben. Elma da alalım bir tane. Bu da 10 milyarmış. Ve artık sayende 70 milyon göbek geliyor da ben bayağı göbekli oluyormuşum bunu kapatınca. <laughs> Arkadaşlar ben göbekli değilim. Sadece kemiklerim birazcık iri. Yani lütfen arasında fark var şimdi, yalan yok. O zaman ben birazcık daha kasmaya devam edeyim. Belki birazcık daha pet açarım, daha güzel bir şeyler çıkartmak için. Ve tüm oyundaki adaları göstermeye çalışacağım bu videoda. Zaten çok bir şey yapmayacağım. Buradan sadece çantamı geliştireceğim ve birazcık da yemeğimi geliştireceğim. Bu arada gördüğünüz gibi oyunda dövüşme mantığı da varmış. 2'ye bastığımız zaman yumruk atabiliyoruz. 3'e bastığımız zaman da ayağımızla yere vuracağız da sen vurana kadar. Şuna bak arkadaş, geriliyor geriliyor anca vuruyor. Gel deli, seni birazcık pataklayayım o zaman, gel. Hanimiş? Ne oldu? <laughs> Tek yedim galiba. <laughs> Deli üzerindekileri satsam ben seni dövüyormuş gibi yapak. Oğlum videodayım ya. Direkt dövdüm beni, ayıp değil mi? Yine dövemedim. <laughs> Deli <laughs> mümkünse vurmasan olur mu? <laughs> Ben sana 1000 kez vurayım, sen bana vurma mümkünse. <laughs> Aa tamam, dövebildim. Aa, çok güçlüyüm arkadaş ya. Göbeğimle döverim. <laughs> Arkadaş dayak yedim resmen ya. Ben biriyle bir daha dövüşmem ya. Yeter. <laughs> Bu arada gördüğünüz gibi sol tarafta alabildiğimiz her şeyi almakla alakalı ufak bir buton varmış ve ben bunu sabahtan beri görmediğim için yarım saat uğraşıyordum ama artık bu da bayağı bir işimize yarar. Bu arada gördüğünüz gibi artık karpuz yiyorum. Yani birazcık garip mantık var. En başta sağlıksız şeyler yiyerek daha az ağırlık kazanıyordum ama şimdi sağlıklı şeyler yiyip 500 milyon ağırlık kazanıyorum. Garip.
İlginç. <laughs> Bu arada artık göz gibi havuca geçtik arkadaş. Bir artık sağlıksız bir şey yemek istiyorum, yeter ya. Sağlıklı sağlıklı olmaz ki böyle ya. Bu arada göz gibi karlı ada açılmış. Hemen bir gidelim bakalım orada neler varmış. Açabilirsek de birazcık pet açalım oradan da. Ya arkadaş beni ta adaya kadar yürütüyorsunuz. Ayıp değil mi ya? Ne oldu? <laughs> Devrildim ya. Ağacın boyundayım zaten. Deli, acaba sana böyleyken bir vursam ne olur sana ya? Gel bir bakayım. Bir şey oldu mu ya? Göremiyorum da seni. <laughs> Ya arkadaş tek atma bana artık ya. Tek atıp yiyor. Yeter artık. Kocamanım ben, sen minnacıksın. Nasıl tek yiyorum ben? Ayıp ayıp. Abi bana vurmasan olur mu ya? Barışalım be. Ne olur be abi. Gördüğünüz gibi buradaki petlerde 100 milyonmuş. O zaman buradan da bayağı bir pet açalım bakalım. Bu arada pet yanlış yöne doğru açılıyor. Niye? <laughs> Bana bakmadan açılıyor ya. Bu nasıl bir penguen buraya, tiplere bak. Ve gördüğünüz gibi oyunun en iyi petini çıkardık. Daha doğrusu buranın en iyi petini çıkardık. Ve gücü tam tamına 48'e 48'miş. Sanırsam ben bir tane daha Legendary çıkartmıştım ama. Aynen, o da burada gördüğünüz gibi, hemen bunu da takalım o zaman. Bir de kutup ayısını taktık mı artık çok daha güçlüyüz. Ama büyük ihtimalle deliği bir daha vurun. Kaç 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 kaç. Vurdum. <laughs> Vallahi zor kaçtım ha. Bir tane dokundursa gidiyordum az daha. Tamamdır. Şimdi sanırsam gidebildiğimiz yer daha da buzlu bir yer olacak. O da 20 milyarda açılıyormuş. Ondan sonra da 800 milyarda açılan bir yer var. Sanırsam başka da bir yer kalmıyor oyunda sonra. Arkadaş biz zaten az önce karlı bir yere gittik. Buranın farkı ne oluyor? Cidden hiçbir fikrim yok. En iyisi gidip bir bakalım. Ve buraya geldiğimiz zaman pet nerede abi? Pet yok galiba burada. Ben niye geldim buraya? Sanırsam burası sadece daha hızlı kasılmak için yapılmış. Arkadaş ben de buraya sabahtan beri yürüyorum ya. Gel bari hazır gelmişken seni döveyim birazcık. Gel, gel, gelme gelme gelme. Ne olur gelme. <laughs> Kaç. Abi vurma. Zıplayama. <laughs> Ya bir kere de ben döveyim ya. Bir kere de ya. Ne olur be. Şöyle artık gördüğünüz gibi 34 trilyon DNA'mız var. Yani çanta kapasitemiz. Şimdi bunlarla kasabildiğim kadar kasacağım ve oyundaki son yere gideceğim. Artık sağlıksız bir şey yiyorum sonunda be. <laughs> Bu arada eğer kasılacaksanız adaların birinde kasılın çünkü cidden çok fazla boost veriyor size. 100 kat 150 kat falan boost veriyorlar. Tam 4 senedir sırf seni dövebilmek için çalışıyorum. Umarım artık olur. Yani tek yemekten sıkıldım ve kaç. <laughs> Abi vurma abi. Açıklayabilirim. Şaka yaptım. Video çekiyorum ben. <laughs> Yeter artık. Vurma bana ne olur ya. Yeter yeter. Vurmayacağım bir daha. <laughs> O zaman şaka bir yana oyundaki son bölgede gidelim ve oyunumuzu yavaştan bitirelim. Arkadaş denizin ortasına bırakıyorlar, adaya yüzüyoruz resmen ya. Ve gördüğünüz gibi 10 milyar paraymış. Tabii ki bizde bunlardan çok fazla var. Acaba %2,5 şanslı olandan çıkarabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Ve Legendary çıktı. Sanırsam en kötüsü bu buradaki. Yok, kötü değilmiş, %10'lukmuş. O zaman ben birazcık burada açayım. En sonunda en iyilerini takıp videomuzu bitirelim. Ana direkt en iyisi çıktı. <laughs> Ne kadar sevindim ya. Çok beklemeden direkt en iyisini çıkarttım ve gördüğünüz gibi 65 kat gücü var. Diğerinde 55 katmış. Ben ne anladım ya? Hiç sevinmeye değmezmiş resmen. O zaman şöyle rank atlayıp videomuzu bitirelim. Acaba direkt bu rank alabiliyor muyum? Aa aldım. Güzel, bak bu mantığı sevdim. Ve bayağı hızlı koşuyorum artık ya. Arkadaş keşke oyunun başında yapsaymışım bunu.
O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak ve beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yeter artık ya. Dövme beni ya. Ben ne yaptım sana?